Onlar da daha dün açtı arkadaşlar. Ben abi almayın oğlum kill. Kızgın atayım da tamam. Ha bak 8 çevrim içi olan bir şey var. 0 kupalı abi. Buraya gireriz şimdi. Egemen'le Vozi'nin de gelmesini bekleyeceğim. Bu şekilde evet bir kişi kulüpten atıldı ve Egemen'i mi attı abi, kim attı bilmiyorum. Lan oğlum Aslı da atıldı vallahi abi. Biz kaldık. Atma atma atma. Atma lan oğlum, lütfen atma. Atma, ben senin eniştenim. <laughs> Neyse çık abi. La oğlum ben Vozi'yi söylemedim ya. Enerji toplama görevi oldum. La oğlum otuna başlatma. Vallahi söylemedim abi. 20 enerji şimdi yaparız neyse. Ben de bilmiyorum, öldüm. Herkese selam Titanlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir serinin ilk bölümüyle başlangıcıyla karşınızdayım. Hashtag Titan'ın etiketiyle bana yazmış olduğunuz görevleri yapacağız ve en enteresanı ise arkadaşlar bu serinin amacı ne olacak biliyor musunuz? Buradaki sezon 5 ödüllerini, Brawl Pass ödüllerini arkadaşlar baştan sona kadar biriktireceğiz ve sezon 6 geldiğinde üstüne Brawl Pass alıp hepsini aynı anda açacağız arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir seri olacak. Bu seri arkadaşlar sizlerin like'larınızla ve verdiğiniz görevlerle tabii ki devam edecek. Aşağıdan gidip arkadaşlar like atmayı unutmayın. Yani sayı vermeyeceğim ama güzel bir like gelirse arkadaşlar bu serinin ikinci bölümü, üçüncü bölümü, hatta yayınlarda bile kasabiliriz arkadaşlar bu hesabı. O yüzden like atın arkadaşlar. 1600 like gelirse yarın değil, yarın güzel bir videom var ama ertesi gün arkadaşlar bu serinin yeni bölümü gelebilir ve kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdi ben bu serinin detaylarını intro geçtikten sonra açıklayacağım. Bir de arkadaşlar ben bu hesabı birazcık kasıp geliyorum, şu anda çok az. Yani siz introdan sonra bu hesabı bayağı bir kupa yapacağım. Neyse o zaman arkadaşlar sözü uzatmadan hemen hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet arkadaşlar 50 kupaya kadar kasıp geldim ama siz bir saniye gibi bir şey gördünüz. Neyse arkadaşlar şimdi bu arada ben de daha hesaplaşma açmadım. Ama burada nasıl hesaplaşma var diye soracak olursanız yanımda bu arada Vozi var. Bu Aslı yazıyor ama Vozi Egemen de var. Şu anlık arkadaşlar ilk görevden çift hesaplaşma görevi aldım. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar istersek yani istediğimiz moda girebiliyoruz. Ona birazdan geleceğiz. Dediğim gibi bu videonun altına yorumlar kısmına hashtag Titan'ın göreviyle görevlerinizi yazın. Diğer bölümde sizlerin görevlerini de alacağım. Şimdi ilk görev demiş ki çift hesaplaşmada 20 enerji yapamazsan karakter çıkana kadar kutu aç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada kutularımız var. Şimdi bunları bu bölüm ellemeyeceğiz. Siz onu arkadaşlar yorumlar kısmına belirtirseniz. Bunları şimdi arkadaşlar almayacağız. Birazdan zaten kutu açma şeyleri var ceza olarak arkadaşlar. O yüzden zaten bu bölümde para harcamasak iyi olur. Bakalım arkadaşlar seriyi sevecek misiniz? Bu seride efsanevi çıkaracağım. Bütün efsaneleri tamamlayalım hatta. İnşallah uzun bir seri olur arkadaşlar. Ben uzun bir seri olmasını istiyorum fakat sizlerin like'ları da önemli yani. Şimdi la oğlum ben Vozi'yi söylemedim ya. Enerji toplama görevi oldum. La oğlum otuna başlatma. Vallahi söylemedim abi. 20 enerji şimdi Yaparız neyse. Buradan ve öldüm mü galiba. Abi dur lan, daha sıfır kupalardayız ya. Vozi şu anda yük toplasa çok iyi olacak. Bu arada Vozi'nin ismi neden Aslı ve Kırık Kalp diye soracak olursanız arkadaşlar ben de bilmiyorum, öldüm. Evet güzel abi, bir yükte başladık ve abi yok ya, imkansız. Neyse en azından şöyle 5-6 yük yapalım da arkadaşlar. Evet rezil olmayalım o kadar da. Evet mükemmel bir oyunculuk. Oğlum öldür lan. Evet maalesef yapamadık arkadaşlar. 14 yük oldu. Şimdi karakter çıkana kadar kutu açmamız gerekiyormuş abi. O zaman kupa yolunu elleyeceğim arkadaşlar. Brawl Pass'i şimdilik ellemeyeceğiz. 59'a kadar geldik. Buradan arkadaşlar savaş kutusuyla beraber başlayalım. Zaten bunlar beleş ödüller. Bir dakika. Burada arkadaşlar Nita'mız var. Önceki ödülleri alamadığımız için arkadaşlar zaten bunları şey yapamıyoruz. Evet. Neyse Nita'ya karakter çıkana kadar açtık ama neyse ben bunları da açayım abi. Öyle kalmasın. Nita şeyi verdi. Evet hesaplaşma modumuzu açtık abi. Okey güzel. Ve savaş kutumuzu da açalım. Ve arkadaşlar burada bir de Barley'imiz var. Barley'i de alalım. Supercell ID'ye bağladığımız için ücretsiz olarak Barley de geliyor. Güzel abi, mükemmel ender karakter çıkardık. Bu bölüm bayağı karakter çıkarmak istiyorum abi. Ve bu arada dükkanda, evet, dükkandaki ücretsiz ödüllerimizi alalım. Arkadaşlar <laughs> sizlere bir şey göstereceğim. Bak dükkandaki özel tekliflere bak. Bak Sandy teklifi, Colette teklifi, yeni ayılı mini paketi, Kahraman Bibi, Crow, Sokak Ninjası Tara, yeni ayılı rozet paketi, Leon, yeni ayılı teklifi ve benim sıfır elmasım var. Evet bütün teklifleri alabilirim şu an. Evet Sprout'la çift hesaplaşmada birinci olamazsan kanal fotoğrafına ot koy demiş. Şimdi arkadaşlar ilk önceki bende Sprout olmadığı için Sprout'a en yakın olan karakterle giriyorum. Barley ile beraber giriyorum. Evet Barley ile beraber girelim. Abi Sprout yok dedim. Topluluğa da yazdım. Yeni açtım hesabı ama Sprout, Leon, Meon görev vermişsiniz arkadaşlar. Neyse. Karakter çıkaracağız abi ilerleyen bölümlerde. İnşallah şansımız tutar da böyle bir Leon, Crow falan çıkarız abi yakın zamanda. Botların arasında birinci oluruz ama kanal fotoğrafına ot koymak nedir ya? Abi şu Rosa'yı Barley ile keser miyiz? Bunlar bot olduğu için sıkıntı olmuyor arkadaşlar ama böyle çok mallık yaparsak da ölebiliyoruz yani. Evet aldık abi, güzel. Bu arada Tit arkadaşlar, hesabın ismi neden Tit diye soracak olursanız ben de bilmiyorum. Egemen de bizi izliyor galiba. Birazdan da savaş topu. Arkadaşlar dediğim gibi bu hesabı böyle video dışında da kasacağız biz üçümüz ya da canlı yayın açıp sizlerle beraber de kasabiliriz arkadaşlar. Ama bu hesabı sonraki bölümde 100-150 kupa falan yapıp öyle yapabiliriz. Evet gördüğünüz gibi birinci de olduk abi. Kanal profil fotoğrafını ot yapmayız. Ne oldu lan? Evet Vozi'nin emojisi kızgın ev. Diyor nerede oğlum? Abi. Heh burada. Lan oğlum bunlar takılmış lan. Şöyle kes bunu, kes kes kes. Lan ölme lan lan lan. Bir level Barley'e de ölmezsin ya. Kızgın emoji sat. Bu ne lan böyle? Evet buradan 9 kupamızı aldık. Bu arada arkadaşlar kolumuzu açalım. Brawl Pass'te de ilerliyoruz gördüğünüz gibi. Koldu açtık. Brawl Pass'te bir kademe neredeyse ilerleyeceğiz ve kolumuz da geliyor. Bunlar beleş karakterler arkadaşlar. Hatta sonraki bölüme kadar buradan da Bull'u da alırız, Jessie'yi de alırız ve sonraki bölümde muhtemelen Brock'la beraber devam ederiz. Dükkana bir şey geldi abi, ne geldi? Ha, güzel, bunlar gelmiş.
Şimdi arkadaşlar Colt'umuz da geldi. O zaman Colt'la beraber bir görev daha yapalım. Savaş topunda 8 kill alamazsan Karalord Spike uzay öküzü bul ve dükkanında bulunan bütün skinleri al demiş arkadaşlar. Yani buradaki bütün abi her şeyi alamam da buradan Bandita Shelly ve PSG Shelly için de para yatırmak ne kadar mantıklı bilmiyorum ama neyse Colt'la beraber 8 kill alırız diye düşünüyorum. Shelly ve Bull'la daha rahat alırdım biliyorum ama Colt daha iyi bir karakter bence abi. Bu bölümde bir değişiklik olsun. Colt'la beraber oynadım. İlk bölüm olduğu için hesabımız birazcık fakir arkadaşlar. Bakalım bu arada mesela düşük kupalı hesaplarda yeni güncellemeler var mı? Şöyle evet onu ben alamamışım. Abi durun bir kill almayın. Ya orada detaylar bulursak arkadaşlar onları da yazarız. Yani bakarız, detay videolarını alırız. Bu Vozi ile Egemen'in kupası da arkadaşlar 100, 200, 300 falan yani çok değil. Onlar da daha dün açtı arkadaşlar. Ben abi almayın oğlum kill. Kızgın atayım da tamam. Evet bir kill de aldık arkadaşlar. Aslı da bize maçı salıyor. Şöyle oğlum Colt'ta kill almak çok zormuş. Bir level Colt'ta. Bu arada bunların level'larına basmasak nasıl olur arkadaşlar? O görev güzel olabilir. Dediğim gibi yaratıcı görevler yazın. Sadece maça bağlı olmak zorunda değil. 4 kill falan aldık herhalde. Tamam bunu ben aldım. Abi gel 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 gel. Bak lütfen alma. Heh. Lan oğlum 660 canın kaldı ya. Tamam. Şu kill'i de aldığım zaman arkadaşlar bitiyor. Ve bu kill'i de aldım. Tamam arkadaşlar bitti. Evet Özge golümüz atmış arkadaşlar. Evet Usekot Kadir demiş ki rastgele bir kulübe gir ve o kulübe basın demiş arkadaşlar. Yani kulübe trolleyeceğiz. Şimdi ben buradan rastgele bir tane kulübe giriyorum. En çok çevrim içi olan kulübe gireceğim arkadaşlar. Daha fazla trollemek için. Abi bunlar niye? Ha bak 8 çevrim içi olan bir şey var. 0 kupalı abi. Buraya gireriz şimdi. Egemen'le Vozi'nin de gelmesini bekleyeceğim ve bir şey spamlayacağız. Bakalım arkadaşlar başkanı falan aktif mi? Aktif değil. Evet geldiler. O zaman hemen hızlı bir şekilde spam yapmaya başladım. Oha lan. Salih ve Kayra kim oğlum?
Evet, hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar şunu baskın yapalım.
Gayet iyi bir şekilde. Lan oğlum bir kişi ayrıldı bile. Vallahi abi biraz. Lan atıldım lan. Oha oğlum başkan yardımcısı hiç baskın <laughs> yapmayı şey yapmadı lan. Evet o zaman arkadaşlar Yalnızlar diye bir kulüp varmış. Bu arada spamladığımız şey de bu kulüp ekip tarafından basılmıştır. İzleyicilerin sakince kulüpten çıkması ve like atması yeterlidir. Hemen hızlı bir şekilde saygılar. Evet abi bunu spamlayalım. Biz bayağı spamlayacağız arkadaşlar. İnşallah başkanı falan aktif değildir ama inşallah. Neyse belki bunu video konusu bile yapabiliriz arkadaşlar. Böyle bayağı bir oda kurup abi 20-30 kişi falan baskın yapabiliriz şu anlık bu şekilde. Evet bir kişi kulüpten atıldı ve Egemen'i mi attı abi, kim attı bilmiyorum. Lan oğlum Aslı da atıldı vallahi abi, biz kaldık. Atma atma atma. Atma lan oğlum lütfen atma. Atma ben senin eniştenim. <laughs> Neyse çık abi. Evet arkadaşlar bir Titan'ın görevi videosunun sonuna geldik. İlk bölümün sonu oldu. Gerçekten güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Like atmayı unutmayın ki hemen yeni bölümü gelsin. Yanında çıkan videoları tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.